Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Among Us oynuyoruz ve gördüğünüz gibi ben bir erdemim. Yani maskeli bir maviyim. Aha, burada bir görev var. Bu sarı şeyler görev oluyor. Boşluk tuşuna basınca da böyle değişik şeyler oluyor işte. Ve şu mouse'u görüyorsunuz ekranda. Şu harita tuşuna basıyorum ve nerede görevim olduğunu bulmuş oluyorum. Buradan şöyle mavi bir kafa gözüküyor orada. Aha. En kötü görev burada. Evet. Böyle. Aha. Tekte yaptım. Türk icadına. Neyse. Hayır. Hayır, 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 hayır. Buradan bir elektrik odası, ölüm odası. Şuradan şöyle çat direkt şuradan. Sonra nerede? Şuradan yukarı gidelim o zaman. Böyle gidiyoruz buradan. Among Us'ı da çok bilmiyorum yani. Bildiğim şeyler şu. Allah, impostor oluyoruz. Sonra şu sarı oklu işaret. Bu ne? Bu da önemli bir görev mi ne? Merak ettim. Gidiyorum ve muhtemelen öyle bir şey. Böyle bastım. Bu kadar kolay mı ya görevler? Ama o kart görevi bayağı zordu ama tek de yaptım nasıl olduysa ve ne oldu anlamadım. Şöyle rastgele bir odaya girelim. Yer var mı? Var. Ve evet, burası bekleme odası. Şuradan şöyle konuşabiliyoruz. Start yazdım ve bekliyoruz bir saat. Ve yes. İşte bu. Normalde o işi herkese yapıyor ama ben katil olduğum için ayrı bir yapıyor. Şöyle o ikiyi bir yani enerjiyi bir, dur. Neydi bu? Bunun adı? Böyle çatırt diye keselim. Ama kaçalım kaçalım kaçalım. Eğer şuradaki 17, 16, 15 diye biten sayı, evet gördüler.
Oha. Bunlar oyundan düştü galiba. Ben öldürmedim çünkü ben sadece şu Lops İta'yı mı öldürdüm? Ben konuşmayacağım. Bekleyeceğim. Ne yazıyor? Bence budur ya. Çünkü o şey abi yani. Şunu iyice bir verdim. Girdim. Hadi bakalım. Şu an hiç benimle alakalı bir şey demiyorlar. İngilizce konuşuyorlar yani. Blue or green. Blue ya da gri. Adam Arapça yazdı be. Buna Arapça mı? Ne deniyordu buna ya? Green diyor. Yani Ömer. Ömer Türk be. Hayır yapmayın. Adam kesin Ömer'e verdi var ya. Hayır yapmayın ya. Ben de Türk'üm. Hadi be. Oğlum şu Ömer'e bir vermeyin be. Oğlum şu ikisi var ya, şu ikisi kesin Ömer'e verdi ki bana kim verdi? Bana şu Ziya Peppa vermiş ve evet, herkes şu an eşit. Kimse atılmadı uzaya. Hadi bakalım. Şimdi şuradan bir av turuna çıkalım. İlk önce şu görevleri tabii ki yapmayacağım. Niye yapayım? Yine o iki kestim şuradan. Hadi bakayım. Buradan gelen gideni keseceğim yani. Haberiniz olsun. Evet, şuradan şöyle pusacağım. Ve 17, 16, 15. Hadi. Kestim bunu da. Hadi bakayım. Hadi. Hadi koçum. Hadi be. Onun yanında gördü ya beni. Şimdi kesin beni suçlar. Zoe. Gördüm. Evet, adamlar İngilizce ama ben Zoe. Zor gördüm yazmışım. <laughs> Is blue yazmış. Hayır. No. Black.
Zoe. Dark Blue yazmış. Hayır ben değilim, ben değilim. Hayır. Zoe bak. Adam yanımdaydı, gördüm. Hayır. Ben değilim. No me. Hayır. No me. Hayır. Ben değilim diyor. İsmini yazmış. Hayır ya. Oğlum bir imposter olduk. Onda da hemen atıldık ya be. Şöyle bir play again diyelim. Şu Zoe var ya, şu Zoe. Şu var ya şu. Hıyar ya. Ha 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 diyor bir de. Ha. Çok komik. Bu arada I'ya bastığımda i. Oha. Çok yazdım. Ne? Küfür. What? Çok yazmadım mı ben burayı? Anlamadım. Oha. Şuradan şöyle üstümüzü falan customize. Şöyle değiştirebiliyoruz. Mesela ben şu an yeşilim. Sonra head diyor. Kafa. Şuradan yine ama ben bunu tercih ediyorum. Ama bu da bayağı şekil. Ve bu sefer de bunu kullanıyorum. Bu ne? <laughs> Bebek. Aa, maskelerimizi takalım lütfen, değil mi? Maskelerimizi taktık. Hadi be. Hadi be değilim. Ve bu sefer direkt, oha niye bu kadar hızlı? Şuş. Ben direkt şu Medbay'daki görevimi yapacağım. Medbay burası mı? Evet. Bu görev birazcık saçma. Yapmıştım. Şuna basacağız. Bastım. Buradan böyle döküyor. Sonra böyle şu, oha! Ne çabuk! Yavaş oğlum. YT Game. Oyun YouTuber'ı. Zio Peppe. 3 saniye geçtikten sonra seçeceğimiz adamın üzerine tıklıyoruz ve şu tike basıyoruz. Eğer tarafsızsanız şu skip vote ona basıyoruz ve bir kişi düştü. Relax. Oyundan düştü ve ben Zio Peppe diyorum. Yani benim fikrim bu. Ve şurada I voted, ben oyumu verdim diyor yani. Oyumu verdim. Oy verdim diyor. Josa diyor. Josa. Josa nerede?
Jose yok ki. Jose İngilizce mi ne? Anlıyormuş gibi yapıyorum şu an. Tabii canım tabii. Tabii. Aa. Şu ayak ne işe yarıyor bilmiyorum. Şurada Zoe. Kick. Aa, Zoe diğer şeyde de vardı. Hatta zor demiştim. <laughs> Hadi. Bir saat sizi mi bekleyeceğiz? Hı. Şu r'ra daha çok oy vermişler ki sana güle güle r. Was not the imposter. Bu değilmiş yani. Not dedi mi o imposter değildir. Yani şu Medbay'daki görevimi tamamlayayım. Şurada bir süre sayıyor. 13. Aa, şurada da sayıyor. Oradan gidip hemen yapabiliriz. Yani o bitene kadar. Diğer görevlerimizi de yapalım. Burada değil. Sonra şuradan şöyle gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Başka görevler de var. Mesela o kart görevi şimdi yok. Var mı? Hayır. Git. Hoş. Aa, bunu severim. En kolayı. Şu pembe, şu böyle, şu. Gel buraya. Aha. Bir kişi daha geberdi. Eğer bir kişiyi daha yok, iki kişi daha keserse adam kazanmış oluyor ki artık. Aha. Zoe'ymiş. Zoe oyundan çıktı, kazandık. Kazanma dansı. Ve arkadaşlar maça girip geliyor. Ve arkadaşlar ekranda da gördüğünüz gibi yine Crewmate'im. Az önce üst üste imposter oldum, yani katil oldum. Ama hiçbir şey yapamadım. Yani sadece birisinde kazandım. Ve şurada bir görevim varmış. Şunda. Yine mi aynı? Sonra şu, sonra şu, sonra şu. Tamam, bunu yaptık. Sonra şu elektrik. Elektrik odası, ölüm odası. Elektrik odası, ölüm odası. Hadi bakalım. Ya bir görevimizi yapalım. Bir bekleyin ya, hemen şey yapıyorlar. Oğlum daha kimse ölmemiş. Sen nasıl şey yaptın? Adam öldü diye.
Vite. Oha. Must be him. Vite diyor. Sizce Griezmann mı? White. Hadi bari öyle olsun. Oha. Adama güvendim. Hadi bakalım. Kesin Sunny 1 2 3 ama olsun. Hadi Kopter. Kopter diye adam isim mi olur ya? Hadi. Arkadaşlar bu Kopter AFK kaldı galiba. Oyundan düşünce görüşürüz. <laughs> Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi adam oyunu verdi ve Griezmann was the imposter'mış. Yani adam doğru söylemiş White diye. Ve hadi bakalım. Şu Kopter AFK değil mi ya? Arkadaşlar ben maça girip geliyorum yeniden. Bekleyin. Sesim kesildi sandınız değil mi? Ama hayır. Konuşmadım çünkü. <laughs> Öyle konuşmayınca tabi. Aha adam karga. Oha. Ve birisi oyundan düştü. Birisi daha düştü. Think 2 ve BAN oyundan düştü. Şimdi kesin Lord. Çünkü o şey yaptı. Evet böyle yazıyorlar. Dark Green falan bir şeyler yazıyorlar. Yani Alex ki Lord ya. Kesin Lord bak. Eminim son karar.
Hayır ya, değilmiş. Evet, bir imposterımız var. Normalde iki tane oluyor ama Allah, ana. Kapı kapalı. Açın kapıyı. Kaldım burada lo. Bakıyorum böyle. Al sana. Benden uzak durun lütfen. Aslında birlikte durmamız daha iyi. Ne? Birlikte durmamız iyi demiştim değil mi sanki? Ben öyle bir şey demedim ya. Ben öyle bir şey, Allah Allah. Ben öyle bir şey der miyim hiç? Aa. Ve görmediler. Ve arkadaşlar, dediğim kişi, aslında ben demedim. O Dark Green falan birisi bir şey demişti ki işte bu. Kazandık be. İki kişi Alex'e, işte bu be. Arkadaşlar sadece bir tane mi harita var derseniz eğer, tabii ki yok bir tane harita. İki tane var. Evet. Ve arkadaşlar buradan böyle rengimi seçtim ve işte bu be. Ve bu son maçımız olsun. Burada da ya bu ilk ölmüştü değil mi? Bunu da öldüreceğim. Şimdi tamam. Şart. Easy. Oğlum ne oldu? Bir durun. Oha hemen. Blue. Evet, rastgele blue dedim ama öyle rastgele birilerini işaretlemek aslında hiç iyi değil. Oh tamam. İki kişi de tarafsız kaldığı için ben paçayı yırttım ve şuradan O2'yi keselim. O2 şey. Hava. Nefes. Burada double kill falan yapamaz mıyız ya? Yapamayız herhalde.
Burayı kesmek için beklememiz lazım. Sonra nereyi kessek? Şu kafeterya. Ha, kafeteryanın interneti ki. Aa. Her yeri kes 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 kes. Kaybettiğimiz bir şey yok sonuçta. Tamam. Okey. Burada birisi yok değil mi? Var mı? Aa, varmış ya. Kesecektim yoksa var ya. Aa, yokmuş. Ha. Şuradan O2'yi kestik. O2'yi kestiğimizde başka bir şey kesemiyoruz. Bu birazcık saçmalık olmuş. Oğlum ve bir ana ışınlandı adam. Şuranın internetini, şurayı, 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 şurayı. Tamam, okey. Kestim her yeri. Aa, kapandı. Ulan buradan zıplayalım şöyle. Hop. Hopala. Dur. Şimdi biz direkt buradan çıkıp şunu şöyle çatırt diye kesmemiz lazım. Hadi bakayım. Güzel. Orada adam görev yapıyordu galiba. Ama görevini iptal etti. Hadi bakayım. Burada süre var. 26, 25, 24 diye sayıyor. Bu görevi yapmayacağım tabii ki. Niye yapayım? Benim derdim değil. Ve şu 3, 2 geçmiş olsun kardeş. Hayır. Adam son anda gördü be. Ama hemen yazıyoruz. Lord. Aha. Tamam dur. Dur. Birisi pink demişti. Pembeye atalım. Yellow diyor. Yellow diyor. Hayır. Hayır ben değilim. Ben değilim. Aha tamam. Fatima'yı attık. Okey. Güzel. Eğer bir kişiyi daha kesebilirsem arkadaşlar, bu maçı ben kazanacağım. Şu O2'yi hemen keseceğim yoksa adamlar burada bekliyor.
Ha, tamam. Sonra oradan başka bir O2 daha varmış. Gel kardeş gel. Aha, kapı kapalı. Son adamı da kestim ve yok kesmedim. O2 bitti ve ben kazandım. Arkadaşlar quit diyoruz ve buradan yani bayağı iyi bir maç çıkardık o son maçta. Arkadaşlar umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Burada adamlar uçuşuyor. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Umarım güzel bir video olmuştur. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda sizinle oynamamı istiyorsanız aşağıdaki linkten Discord adresimize ulaşıp bana yazın. Hiç oynamam etmem demem. Oynarım. Ve kanalıma abone olup videolarıma like atın. Hoşçakalın. Bay bay.